Evet, şu an devam ediyor arkadaşlar. Hadi Ziba geç. Ali'ni şuradan böyle çekelim güzelce. Ali'm elini salla. Ziba elini salla kameraya.
Kim geliyor? Ay!
Ziba çok komik düştü. Ben de kayıyorum. Sonra arkadaşlar bir yere bineceğiz. Gelin şuraya biniyoruz. Şuraya. Salıncağa binmek istiyor musun?
Evet.
Hadi gel.
Hadi sen de yanıma otur. Ve ben de salıncağa bineceğim.
Tamam.
Hayır.
Gelin şuna bindirelim sizi.
Neyse hadi, hadi in. Şunu da biraz dönelim.
Evet, hazır mısınız? Sizi döndüreceğim.
Tek kişi olacak.
Bekle bekle. Ben döndüreceğim. Ali sen istersen çıkabilirsin.
Hayır, ikimiz döndürelim Ziba'yı.
Bekle şuraya doğru. Sıva sıkı tutundun mu?
Evet.
Aa!
Biraz dikkatli ol. Ay öyle.
Alin ne yapıyorsun? Gelecek mi?
Tata.
Arkadaşlar kameramız küçük olduğu için biliyorsunuz normal kamera küçük olduğu için böyle. Şimdi Alin geliyor. Şunu verelim.
Oh. Ah. Zeynep.
Arkadaşlar şu an e, görüyorsunuz. Şurası bizim doğum günü alanımız. Şimdi şuna oturacağım. Arkadaşlar şuna oturup şey yapacağım.
Evet, ben sallıyorum yine.
Ziba gelin. Ziba ama hızlı sallama, kamera var elimde.
Dur.
Hadi, hazır mısınız sallanmaya?
Evet.
Gel sen burada poz ver sallanmış gibi. Ali orada sallanmış gibi bir poz ver. Çekelim. Gel. Ali buraya gel. Hadi hazır mısın? Sallanmış gibi yap. Sallanmış gibi yap. Aa!
Orada bu arada fıskiye var.
Evet.
Benim parti için dans ediyorlar. <laughs>
Evet, arkadaşlar bunun şeyi kopmuş.
Evet.
Alin gel bakalım oradan. Oradan gel bakalım. Yine gel.
Ben de varım.
Ziba sen de gel. Ziba da gelsin.
O ben büyüğüm ki geçemem.
Bekle Ziba bekle. Seni de geçireceğiz.
Ah.
Seni de çekeceğim.
Ay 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 ay.
Evet. Şunu arkadan.
Hadi hadi. Gel bakalım Ali. Ali gel. Şimdi arkadaşlar ben Ziba'yı göstereceğim size. Şu an korkuyor gibi bir suratı var.
Evet, çünkü ben Ali'den büyüğüm. Zar zor geçebiliyorum. Ali değil Alin. Sonunda ne var, tamam mı?
Gözlere bakın arkadaşlar. Şu an çok yakınımda. Al bakalım. Düşme.
Teleferik.
Arkadaşlar şimdi salıncağa bineceğim.
Teleferik. Teleferik.
Arkadaşlar bakın teleferik.
Evet, teleferik geçiyor. Teleferik. Teleferik.
Evet, teleferik var. Evet arkadaşlar şimdi sallanıyorum. Şu an bize bakıyor.
Hayır, kendim sallamayacağım. Kendim sallamayacağım.
Geçtim mi?
Orada köpek var, beyaz köpek.
Arkadaşlar biraz köpek. Ya, kıyamam. Tamam gel gel. Görüşürüz. Bye.